Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Squid Game oynuyoruz. Bilmem kaçıncı bölüm. Söyleyeyim ya, kaçıncı bölüm? on üçüncü bölüm mü ya? Hem izle hem oyna ne? Ha, izliyoruz. Ha, izliyoruz, tamam. Ha, Cihun'u mu verdi? Ha. Topluluk hedefinde gizemli kutu topla. Saklambaçta şöyle bir emoji aldım. Başka bir şey veriyor mu? Hem sak... Allah Allah, neyse. Herhalde bunun dizisi de kendi oyunun içinden izleniyor. E, Thanos'a yeni ama emoji geldi. Oynamamı istediğiniz bir oyun var mı? Varsa yorumlara yazın. Bu yeni oyun bulmakta zorlanıyorum. Artık bu oyunlar yetmiyormuş gibi geliyor. Ama şimdi bot gibi oyuncular veriyorlar. Çünkü geçen yanlışlıkla silmiştim. O yüzden. Yani bot gibi oyuncular keşke vermese. Keşke hesabımı hatırlasaydı ya. Yani şimdi birinci olmamam çok zor. Geçen videoda birinci olmuştuk yani. Çünkü ilk oyunda eğleneceğimi hiç sanmıyorum. Zaten bot gibi kişilerle oynuyoruz. Şunu alayım da. Niye bu kadar kötü şeyler çıkıyor? Bu daha iyidir. Vurabildiğim kadar vuruyoruz. Ben yapmadım. Niye itiyorlar ya? Neyse tamam. Sıkıntı yok. No sıkıntı. Bunu yapınca şimdi biraz daha yaygınlaşma gidiyor. Tamam. Hop dalgona. Hop, bunu buradan kullandık. Bunu buradan geçtik. Buradan oradan böyle yaptık. Bunu buradan böyle. Bunu buradan kullandık. Yok. Yani bayağı iyi oynuyorum ben bunu. Bunlar benim yanımda bot gibi oynuyor. Aa, da, aa bug'a girdi biraz önce yanlışlıkla sanırım. Hadi be, birinci olur muyum? Birinci olurum sandım. Olurum olurum hadi. Birinci olacağım değil mi? Birinci. Belki çok uzaktaysa öldürürsem buradan işe yarayabilir. Ama, ama inanılmaz zor.
Niye vuruyor şimdi bu? Bak, trolledim adamı. Budur ya işte. Budur. Niye bunu şimdi kullandım ki? Azıcık ses gelebilir. Benim sayemde adam belki ondan önce geldi. Ondan önce mi geldi? Gel sen. Sen önceden bir geleceksin. Sopa işe yarıyor da. Ha, tamam, o zaten bitti. Sopa ama çok işe yaramıyor ya. Chat ya. Parkurlarda eğlenmem imkansız. Hop şuradan geçtik. Şuradan şöyle yaptık. Şuradan şöyle geçtik. Zor. Çok zor. İnanılmaz zor. Biz de zorlamayalım. Buradan geçeriz zaten. Hadi be, bunda da birinci olur muyum? Çok zor bir ihtimal gibi geldi. Yo. Onlar nooblar ya. Çok kötü oynuyorlar gerçekten. Neyse şu gelsin de atayım şunu. Hop. Sopayı kırdık ama yapamadık. Hop. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Yenisin ya sen.
Adam benim yüzümden ölüyordu neredeyse ya. Ben, bana o da... E kardeşim. Kaçırdık ya. Neyse. Zaten bitti. Dur. Allah. Son oyuna kaldık. Yeneceğim ya. Ya bunda parkur son oyunda güzel olmuyor ama halletme ihtimalim bayağı var. Bu parkurda pek iyi değilim ama onlardan iyiyimdir. Kazanacağım ya. Herkesten uzak duracağım. Kendi işine bakacağım. Oyunun taktiği bu. Buradan direkt geçeceğim yani. Batarsa da batsın o. Çok umurumda değil. Ama sıkıntıya girebilirim. Dur. Kar- kazandım gibi. Geç sen. Geç. Tamam geçti. Birinci olacakmış gibi geldi ya. Herhalde olacağım ben. Kazandım ya. Net. Buradan sonra kaybedemem. Evet. Evet yaptım. Bitirdim. Bayağı başarılı oldum. Ama şimdi haksızlık. Ben daha iyi oynuyorum o adamlardan. Beni o adamlarla aynı yere atmaması lazım. Ezerim ben o adamları yani. Neyse. Sesim biraz kötü mü geliyor? Ee, çok da umurumdaydı ya. Bir şeyler anlatıyordu altta. Okumuyorum. Mağazaya bakayım.
Hı, gizemli kutu alacağım bir. Satın aldık. Çıktı. Oo. Şaka mı ya? Yeni karakter geldi. Neden ya? D J kilidini açıldı. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.